Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat. Düşünce ve Hayatta Sahih-i Buhârî.
Efendim Vav Radyo'dan Düşünce ve Hayat programından hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bendeniz Ekrem Demirli. Önce İmam Buhari'nin Sahih Buhari ile başlıyoruz. Abdest kitabında kalmışız. Daha önce işte bilgi, iman, yani bu kitapları geçmiştik. Ondan sonra otuz yedinci babdayız. Babu racül yuvaddi'u sahibehu. Bir kişinin ötekinin abdest almasına yardım edebilmesi bahsi. Aslında buradaki tam başlık, yani biraz böyle tabii e, şerhlerden hareketle böyle bir başlık vermiş ama tam anlamı şu: adam arkadaşına abdest aldırabilir. Yani ve aldırması babı. Yani bununla ilgili. Şimdi diyor ki Resulullah Arafat'tan hareket ettiği zaman dağ arasındaki yola yöneldi ve hacetini yerine getirdi. Üsame İbni Zeyd dedi ki müteakiben ben Resulullah'a üzerine su dökmeye, o da abdest almaya başladı. Şey olarak da söyleyelim. An Musa İbni Ukbe, an Mevla İbni Abbas, an Üsame İbni Zeyd, en Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lema efada min Arafa, yani Arafat'tan aşağı doğru geldiğinde adale ile şabi bir bölgeye doğru gitti. Fekada hacetehu, hacetini giderdi orada. Gale Üsame İbni Zeyd fecealtu esubbu aleyhi ve yeteveddav. Yani diyelim ki bir işte ibrikle veya bir şeyle yani su döküyordum. O da Peygamber Efendimiz abdest alıyordu. Bu tabi o zaman şimdi abdest aldırmak yani, yani bir kişi ötekini aldırmıyor da su döküyor, o alıyor yani hani şey yapıyor. Fekultu ya Resulullah etusalli fekale el musalli emamek. Dedim ki yani ya Resulullah e, namaz kılacak mısın? O da namaz kılınacak yer önünde, yani ileridedir, yani daha daha sonra kılacağım anlamında söylemiş oluyor. Böylece yani bir kişi diğerine abdest aldırabilir. Bu hadis niye geldi? Bu hadis aslında şunun için geldi. Şu ana kadar hep yani işte bir kişi nasıl abdest alacak, işte suyu nasıl dökecek, ne kadar dökecek, bununla ilgili hadisler vardı. Peki bir kişi bir başkasının yardımıyla abdest alabilir mi? Yani e, yani su dökmesiyle falan, bu yani bizim toplumda gelenekler çok yaygın bir şeydir. Yani özellikle yani çeşmenin olmadığı zamanlarda birisi ötekinin eline su döküyor diyelim. Yani bununla ilgili deyimler vardır, tabirler vardır. İşte peşkir tutar, bilmem ne yapar falan filan. Yani bu, bu demek ki yani hadiste karşı olan bir şey e, olmuş oluyor. E, şimdi e, Mugire bir seferde Resulullah mahiyetine bulunmuş. Resulullah bir hacetini yerine getirmek için gitmiş. Ennehu semiha Urve İbni Muğire İbni Şube yuhaddisu anil Muğire İbni Şube ennehu kâne mâ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi seferin. Bir seferde Peygamber Efendimiz'le beraberdi. Ve ennehu zehebe li hacetin. Yani ihtiyacını gidermek için gitmiş Peygamber Efendimiz. Ve enne Muğire ceale yesubul ma aleyhi. Yani bir önceki hadisin benzeri aslında. Yani bir önceki hadis Arafat'ta geçiyor. Bu da bir seferde ortaya çıkıyor. Ve huve yeteveddav. Fegassele vecehu ve yedeyhi ve Mesaha bi re'sihi, başında mesetti. Ve meseha alel huffeyni. Bu kez e, mesleri üzerine mesetti. Yani ayaklarını yıkamak şeklinde değil, mesler üzerine mesetti. Bu biliyorsunuz hani fıkhen caiz olan bir şey. Bütün bu süreç içerisinde Muğire Peygamber Efendimiz'e su dökmüş. Abdestsiz iken Kur'an okumak ve başka işler yapmak. Babu kıraatil Kur'an ba'del hades, yani dışarı çıktıktan sonra Kur'an-ı Kerim okuma babı ve gayrihi. Ve kâle Mansur an İbrahim la be'se bil kıraati fil hammam ve bi ketbir risale ala gayri vudu'in. Diyor ki Hammad bin Süleyman, hamamdakilerin üzerinde ee, bir dakika şuradan başlığını tam o zaman okuyalım. La bese bil kıraati fil hamam. Hamamda yani okumada bir beis yoktur. Ve bi ketbi resifi ala gayri vudu. Abdestsiz olarak da yani mektup yazma yani veya risale yazmada bir beis yoktur. Ondan sonra bu risale ile ilgili bir bakayım dipnot koymuş galiba. Olmak üzere burada bir açıklama yapmamış yani risale derken, mektup yazmak derken özel olarak neyi kastettiği belli değil. Ve kâle Hammad an İbrahim in kâne aleyhim izarun fesellim ve illa felâ tusellim. Şimdi ravi diyor ki e, Hammad diyor yani İbrahim'den aktarıyor. Eğer diyor hamamdaki insanların üzerinde bir örtü varsa selam ver onlara. Eğer örtü yoksa yani çıplaksalar o zaman onlara selam verme. Yani işte bu tabii yani hadisi tam olarak anlamak güç olabilir. Çünkü hani hamam kültürü nasıldı mesela o dönem içerisinde, yani böyle hani kapalı bir yerde mi yıkanıyorlar? Yani oradan geçerken mi yani yıkanan kişileri görüyor veya bir kişi mi iki kişi mi filan, bunları tabii tam anlamıyoruz yani. E, dolayısıyla hani şimdi detaylarına en azından hadisin bu kısmından hani bir bilgi edinmek e, mümkün değil. Ama orada mesela e, yani abdestsiz olarak hani Kur'an-ı Kerim'in hani okunabileceği. E, şimdi esas tabii bu konuyla ilgili daha hadis gelecek. Diyor ki şimdi Abdullah İbni Abbas şöyle haber veriyor. Kendisi bir gece Peygamberin zevcesi Meymune'nin yanında kalıyor. Meymune İbni Abbas'ın teyzesidir. Bu ara bilgi yani hani konuyla ilgili değil, ara bilgi. İbni Abbas dedi ki bunu tabii bu bilgiyi vermesinin nedeni şu. Yani çünkü buradan da bir hüküm çıkacak yani konu olarak. E, yani nasıl oluyor da işte diyelim ki bir adam hani evde kalabiliyor. E, diyor ki teyzesiydi yani mahremiydi yani o bilgiyi vermiş oluyor. Ondan sonra İbni Abbas dedi ki ben yastığın enine yattım. Resulullah ile ailesi de yastığın uzunluğuna başlarını koyarak uzandılar. Resulullah uyudu. Nihayet gece yarısı olduğunda yahut biraz daha evvel yahut biraz sonraca uyandı. Oturup eliyle yüzünden uykuyu silmeye başladı. Ondan sonra Ali İmran suresinin son on ayetlerini okudu. Şimdi bu esnada tabii Peygamber Efendimiz hani uyuduğu için abdestinin bozulduğunu kabul ediyoruz. Yani Kur'an-ı Kerim okumak için abdest almadı. Ondan sonra zaten hani bu konuda hani görüş beyan edenler daha çok mushafa temas için hani abdestin gerekliliğini görüyorlar. Yani Kur'an-ı Kerim'i okumak için değil. Biz şimdi daha önce bu hadis-i şerif geçmişti yani başka vesileyle geçmişti. Sonra kalkıp asılı duran küçük bir kırbaya uzandı. Ondan güzelce bir abdest aldı. Bu güzel bir abdest aldı tabirini daha önce bir tabir vardı. Belki ona karşıt olarak düşünmek mümkün. Orada mesela basit abdestli bir tabir kullanıyordu. Yani basit abdest ne demek? Yani böyle yani bir bakıma bir tür teyemmüm, yani su, suyla böyle yani vücuda Basitçe bir temas etmek gibi. Ama onunla namaz kılmamıştı yani hatırladığım kadarıyla. Burada kastettiği şey yani tam böyle hani usulünce bir abdest aldı. Sonra yani bunu e, belki bilmiyorum fıkıhçılar bunu tartışmışlar mıdır ama yani sanki böyle günlük hayat içerisinden böyle abdesti kalmayı temin eden abdest ile namaz kılmak için olan abdest biraz ayrıştırılıyor gibi galiba. Sonra namaza durdu. İbn Abbas dedi ki ben de kalktım ve onun yaptığı gibi yaptım. Sonra gittim ve yanı başına oturdum. Sağ elini başım üzerine koydu ve sağ kulağımı tutup büktü. Sonra iki rekat, yine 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 iki rekat kıldı. Ondan sonra tek rekat kıldı. Sonra müezzin gelinceye kadar yine yattı. Sonra kalktı ve hafif iki rekat daha kıldı. Sonra çıkıp sabah namazını kıldırdı. Tabi demek ki yani burada uyuma olmamış e, olması lazım. Şimdi bizim için tabi hadisin esas yani hüküm ifade eden kısmı bu devam eden kısım değil. Bizim için hadisin e, yani yukarıda babla ilgili kısmı Peygamber Efendimiz uykudan sonra uyandı ve Ali İmran suresinin son ayetlerini okudu. Şimdi namaz için abdest aldığına göre o esnada abdesti yoktu Peygamber Efendimizin. Demek ki hüküm şu, yani İmam Buhari açısından abdestsiz Kur'an-ı Kerim okunabiliyor. Fakat ondan sonra mesela hani işte teheccüd namazını hani kıldı Peygamber Efendimiz. E, ondan sonra mesela şey e, nedir o? Yatıyor diyor ama demek ki şey yapmamış, yani uyumamış o esnada. Bir yani e, uyumadığı için tekrar kalktı, namaz kıldı. İki rekat namaz kıldı ve namaz kıldırdı insanlara, yani camiye giderek veya şeye giderek, mescide giderek. Babu men lem yetevadda illa minel gaşil müskil. Ağırlık verici bayılmadan dolayı abdest almayı vacip gören, görmek. Yani babu men lem yetevadda illa, yani mesela böyle bir hani kendinden geçme hali abdesti gerektirmiyor, iktiza etmiyor ama yani baya basbaya bayılmak, yani neyse artık onun yani tıbben tam ifadesi neyse, yani bu durumda hani şey gerekiyor. Bunu el gaşil muskil diye ifade ediyor. Yani abdesti bozan durumlar hani konuşmuş oluyoruz. Mesela diyelim ki bayılma abdesti bozar ama hangi abdest, hangi bayılma abdesti bozar? Ağır bir bayılma hali. Yani abdesti bozabilir filan. Ee, deva, şey yapıyor. Esma şöyle demiştir. Güneş tutulduğunda Hazreti Peygamber'in zevcesi Ayşe'ye geldim. Bir de baktım ki insanlar hep e, dikilmiş namaz kılıyorlar. Baktım Ayşe de kalkmış namaz kılıyor. İnsanlara ne oluyor dedim. Ayşe eliyle göğe doğru işaret edip Subhanallah dedi. Ben bu bir alamet mi diye sordum. Ayşe başıyla evet diye işaret etti. Bunun üzerine ben de kalkıp namaza durdum. Şimdi yani namaz kılarken yani işaret ediyor. Yani normalde hani bunlar belki bir namazı bozabilecek durumlar hani olabilir. Şimdi Arapçasına bir bakalım. An, e, Ceddi an, Ebu Bekir, bu Esma şey tabi e, Hazreti Ebu Bekir'in kızı yani. Enneha galet utitu Ayşe, yani Hazreti Ayşe validemizden büyük tabi. Yani Esma abla, Hazreti Ayşe validemiz küçük kız kardeş. Geldim diyor zevci Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Hine hasefeti şems, güneş tutulmuştu. Feyzen nas kıyamun yusallune. İnsanlar kalkmışlar namaz kılıyorlardı, yani dua ediyorlar. Ve izâ hiye kâimetun tusalli. Şimdi o yani buradaki ifade kalkmak için, şey namaz kılmak için kalkmış olarak da yorumlanabilir. Ama o da kalkmış kılıyor idi de olabilir. Ondan sonra şimdi diyor ki ve kultu mâlin nas. Yani ne oluyor bu insanlara, ne oluyor dedim ya da diyelim ki belki imayla mı söyledi artık.
Fe işaret biyediha nahve sema, yani eliyle gökyüzünü gösterdi. Böyle bir işaret etti. Ve kalet subhanallah. Sonra subhanallah dedi. Yani konuşmadı. Çünkü şimdi namazda namazdan olmayan bir söz söylediğinizde namaz bozulabilir. E, subhanallah hani denilebiliyor. Zaten böyle hani uyarılarda bulunulur. Fakultu ayetun fe işaret ey, yani başın, yani bu bir ayet mi? Yani bu bir e, ne diyelim bir şey mi? O da evet dedi. Fakumtu hatta tecellani el gaş. Evet. Bunun üzerine diyor ben de kalkıp namaza durdum. Nihayet kıyamın uzunluğundan dolayı üzerime baygınlık geldi. Başımın üstüne su dökmeye başladım. Yani burada cemaatte kılınıyormuş yani. Resulullah namazdan ayrılınca Allah'a hamd ve sena ettikten sonra şöyle buyurdu. Cennet ve cehenneme kadar görmemiş olduğum hiçbir şey kalmadı ki bu makamımda onu görmüş olmayayım. Ve yemin olsun bana vahyolundu ki sizler kabirlerde Deccal imtihanına benzer yahut ona yakın bir imtihana çekileceksiniz. Şimdi ravi diyor ki Esma'nın bu benzer yahut yakın ta- tabirinden hangisini söylediğini bilmiyorum. Yani ravi burada tereddüde düşüyor. Birinize gelinecek de bu adam yani Muhammed hakkında ilmin nedir denilecek. Mümin yahut yakın sahibi olan kimse ra, e, yine ravi tereddüde düşüyor. Bu iki sözün hangisini söyledi bilmiyorum dedi. O Allah'ın elçisi Muhammed'dir. Bize beyinelerle hidayet getirdi. Biz de icabet ettik ve ona uyduk diyecek. Bunun üzerine ona sen iyi halde yat uyu. Biz katı olarak bildik ki sen ona iyice inanmışsın denilecek. Yine ravi tereddüt ediyor falan. Esma bunların hangisini söyledi bilmiyorum dedi. O ben bilmiyorum, insanlardan işittim, bir şey söylüyorlardı, onu ben de söyledim diyecek. Şimdi burada yani yine bizim için yani hadisin babla ilgili kısmı neresidir? Şimdi diyor ki başımız üstüne ben diyor şimdi galiba açık bir alanda namaz kılınıyor. O esnada namaz çok uzunmuş. Bu nedenle diyor üzerime baygınlık geldi. Yani bayılmadım aslında, baygınlık geldi. Şimdi baygınlıktan dolayı abdest bozulmamış oluyor. Ben de diyor başımın üstüne su dökmeye başladım diyor. Resulullah namazdan ayrılınca Allah'a hamd ettikten sonra şöyle şöyle dedi. Tabii burada yani İmam Buhari tabii başka hadisleri bildiği için veya başka rivayetleri veya bu, bu ifadenin tam ne, ne şekilde gerçekleştiğini bildiği için bundan böyle bir hüküm çıkartıyor ama aslında hadisi diyelim ki literal olarak okuduğunuzda tam bir hüküm çıkartamıyorsunuz. Çünkü şimdi başımın üstüne su dökmeye başladım. Şimdi bu namaz bittikten sonra mı oldu? Ya da mesela bundan sonra kalkıp namaza devam etti mi etmedi mi falan bunları bilmiyoruz. Ama İmam Buhari bunu yani bu esnada abdest bozulmamış diye e, yorumlamış oluyor. Şarih şöyle Ayni'den bir alıntı yapıyor. Diyor ki hadisin bab ismine uygunluğu nihayet üzerime baygınlık geldi. E biz de bunu söyledik. Burası doğru. Çünkü bu bayılma ağır basan bir bayılma olsaydı bundan abdest bozulacaktı. Esma'nın maruz kaldığı ise ovunma denilen hafif bir bayılma idi. Onun ağırlık verici bir bayılma olmadığını delili ise Esma'nın kendisinden bu hafif baygınlığın gitmesi için başı üstüne su dökmüş olmasıdır. Bu da Esma'nın hislerinin hazır olduğuna delalet eder. Bu da abdestinin bozulmayacağına delalet eder. Fakat şimdi bence tabii buradan çıkartmıyorlar hükmü. Çünkü buradan bu hüküm çıkmıyor. Buradan hani olsa olsa o esnada tamam tam bayılmadı, böyle bir kendinden geçti yani, hani sıcaklığın etkisiyle kendinden geçti ama bundan sonra mesela namaza devam ettim demiyor. Ya da mesela abdest olup olmadığını söylemiyor veya başka bir şey söylemiyor filan. Yani burada böyle bir boşluk var yani.
Sonra Peygamber Efendimiz yani bu e, ama bence mesela şimdi hadisin daha dikkat çekici noktası Hazreti Peygamber'in böyle herhangi bir konudan sonra özellikle mesela güneş tutulması vesaire gibi konulardan sonra yani yaşadığı böyle o yoğun hani e, hal, insanlara o konuda uyarması, ölüm konusunda, kıyamet konusunda vesaire uyarması, o daha dikkat çekici ama şey İmam Buhari diğerine dikkatimizi çekiyor. kırkıncı bab Babu mesresi kullihi likavlillahi teala, yani başın bütününü meshetme babı. Vemsehu bi ruusikum. Çünkü Cenab-ı Hak böyle buyurmuş, yani başlarınızı meshediniz. Ve kâlel İbnül Müseyyeb el mer'atu bi menziletir racul temsehu ala re'siha. Yani İbn Müseyyeb diyor ki kadın erkek menzilesi, o da başı üzerine mesheder diyor. Yani erkek de, yani kadın da erkek gibi başına mesheder. Ve suile Malik e yüczi'u en yemse ba'de rasi fatece bi hadis Abdullah İbni Zeyd. Şimdi Malik'e başın bir kısmını meshetmesi kafi gelir mi diye soruluyor. O da kafi gelmeyeceğini aşağıdaki yani şu hadisten delil getiriyor. Yani öyle anlaşılıyor ki yani burada İmam Buhari'ye göre yani başın bütününü yani sanki meshetmek gerekiyor. Yani fıkıhçılar öyle değil. Yani fıkıhçılar dörtte bir olduğunda e, bunu yeterli görüyorlar. E, ama hadisçiler böyle mi görüyor acaba? Tam bilmiyorum. Bakalım şimdi okuyalım. Şöyle e, bir adam Abdullah İbni Zeyd'e Resulullah'ın nasıl abdest alıyor olduğunu bana gösterebilir misin diye sormuş. Abdullah bin Zeyd de evet demiş. Bunun üzerine su istemiş. Ravi diyor ki ellerine su döktükten sonra iki kere yıkadı. Üç defa ağzını çalkalayıp burnunu temizledi. Yüzünü üç defa yıkadı. Sonra ellerini dirseklere kadar ikişer defa yıkadı. Bu hatırlıyorsunuz daha önceki hadis-i şeriflerde geçiyordu. Yani iki de olabilir, üç de olabilir ama üçün fazlası hani zikredilmiyordu. Bir de olabilir mesela bazen. Sonra iki eliyle bütün başını meshedip her iki elini ileri geri götürdü. Yani elleriyle başını arkaya doğru, sonra arkadan öne doğru, yani, yani bayağı bir mes yani yapmış oldu. Ve başın ön tarafından başlayıp ellerin arkasından götürdü. Oradan da başladığı yere getirdi. Ondan sonra ayaklarını yıkadı. Yani şimdi iki şeye dikkat çekiyor. Bir, yani başının dörtte birini değil, ayaklarına da meshetmiyor. Ayaklarını yıkıyor, başını ise bütününü meshetmiş oluyor. Demek ki İmam Buhari'nin yani başı meshetmekle ilgili kanaati böyle bu hadis-i şeriften dolayı. Şimdi kırk birinci hadis-i şerifi okuyalım. Ee, bu, bu hadisin yani bizim için hüküm ifade eden, daha doğrusu babla ilgili kısmı neresidir? Şurası. Sümme mese re'sehu bi yedeyhi feakbale bihima ve adbere bi bede bi mukaddemi re'si hatta zehebe bihima ila kafahu. Bu hadis, yani bu diğer kısım aslında şeyi tam ifade etmiyor. Sonra başını elleriyle, yani iki eliyle birlikte mesetti. E, onlar yani önden başladı, yani götürdü. Sonra arkadan öne doğru getirdi. Böylece ensesine kadar yani ulaşmış oldu. Şimdi başka bir hadis, kırk birinci babtan e, iki ayağı topuklara kadar yıkama bahsi. Bu da önemli bir konu. Bu konuda bildiğim kadarıyla Sünni mezhepler arasında bir ihtilaf yok. Diğer konu öyle değil. Mesela başı meshetme konusunda yani dörtte bir olması ya da olmaması konusunda şey var, ihtilaf var ama ayakları yıkama konusunda ihtilaf yok. O konuda benim bildiğim Şia ile yani Caferi fıkhıyla Sünnilik arasında bir ihtilaf var. E, Sünniler yani E, normal şartlarda ayakların yıkandığını söylüyor ama mesle ilgili başka hükümler ortaya çıkartıyor. Yani çıkıyor. Dolayısıyla meshetmek, mest giymekle ilgili bir şey hani olarak ortaya çıkıyor falan. Dolayısıyla bu, bu, bu konuda farklılık var ama diğer konuda Sünni mezhepler arasında da ihtilaf var. Yukarıda okuduğum konuda. Şimdi diyor ki efendim, şimdi Abdullah İbni Zeyd'e peygamberin abdest alışını sordu. O da bir tas. Bu aynı hadis aslında. E, şöyle e, tastan diyor eli üzerine ha, su istedi ve onlar için peygamberin abdest alış gibi abdest aldı. Şöyle diyor, betimliyor. Tastan eli üzerine eğerek su döktü ve ellerini üç defa yıkadı. İşte mesela bir önceki rivayette iki kere yıkadı diyor. Çünkü iki de oluyor, üç de oluyor, bir de oluyor. Sonra elini tasın içine soktu ve üçer defa avuçlayarak ağzını çalkaladı. Burnuna su verdi. Mesela bunların her biri tabii ayrı ayrı bahislerde gelebilir. Mesela elini mesela suyun içine sokuyor. Acaba su kirlendi mi kirlenmedi mi mesela? Bununla ilgili de hani konu gelebilir. Sonra elini daldırıp yüzünü üç defa yıkadı. Sonra her bir elini dirseklere kadar ikişer defa yıkadı. Ondan sonra elini sokup başını mesetti. Her iki elini öne ve arkaya doğru bir defa yürüttü. Ondan sonra her iki ayağını da topuklara kadar yıkadı. Şimdi bu çok önemli bir nokta. Yani e, her iki elini topuklara kadar yıkadı. Yani yukarıdaki bahisle ilgili olan kısım burası olmuş oluyor. Şimdi devam edelim. kırk ikinci bab. Babu istimali fadlı e, vudu'in nasi ve emere Cerir İbni Abdillah ehlehu en yetevadda bi fadlı sivakihi. Şimdi insanlara kapta kalan abdest suyu fazlasını kullanılması, yani yani bu neden önemli? Yani buradaki ifade. E, çünkü bence yani şu bakımdan önemli olduğunu ben anlıyorum. E, normal hani diyelim ki e, bir işte gügümle ya da bir işte ne bileyim yani neydi o? İprikle, yani iprikle mesela abdest alırken bu sorun olmaz. Ama orada şimdi böyle bir maşrapadan abdest alıyorlar ve elini sokuyor suya. Yani eli, eli, eliyle, yani avucuyla oradan su alıyor. Avucuyla su aldığı için acaba kalan suyla bir başkası abdest alabilir mi, alamaz mı? Mesela bu durum ortaya çıkıyor. Şimdi bunun olabileceği babı, Cerir bin Abdullah kendi ev halkına misvaklanmasından artan su ile abdest almalarını emretmiş. Yani misvakta hani suyu kullanıyor mesela, hani onun fazlasıyla abdest alınabilir diyor. Bu hadisi okuyalım. Şimdi diyor ki bize hakem şöyle aktarır. Ben Ebu Cerir'den işittim, şöyle diyordu. Resulullah bir seferde öğlenin sıcak zamanında yanımıza çıktı. Abdest alacak su getirildi. Abdesti aldı. İnsanlar abdest suyunun artanını alıp teberrüken vücutlarına sürmeye başladılar. Peygamber önünde bir harbe olduğu halde öğleyi ve ikindi ikişer rekat kıldırdı orada. Cem, yani takdim yaptı yani. Şimdi Ebu Musa şöyle diyor. Peygamber bir defa içine su bulunan bir kap istedi. Ellerini yüzünü kabın içine yıkadıktan sonra içine su püskürdü. Sonra onlara bu sudan içiniz ve yüzlerinize, göğüslerinize dökünüz buyurdu. Şimdi bu tabii daha önce böyle bir konu geçmişti. Mesela saçlarıyla ilgili, Peygamber Efendimizin saçlarıyla ilgili. Yani bunu mesela yani İmam Buhari'nin böyle bir fıkıh konusu gibi ele alması enteresan. Halbuki mesela orada şarihlerden yapılan alıntılarda şöyle bir konu vardı. Yani bu peygambere mahsus bir durum olabilir. Mesela diyelim ki yani o püskürme, yani hani suyu şey yapma.
Bu Peygamber Efendimiz'e mahsus bir durum olabilir gibi, yani böyle bir durum gibi ama öyle düşünmüyor. Yani demek ki yani temizlik nedir veya temiz olan şeyler nedir dediğimizde yani yani peygamberin artığı işte yani içtiği şey ya da abdest fazlası vesaire filan, yani elini soktuğu su, bunlar temiz kabul ediliyor anlamında yorumlamış oluyor. Daha doğrusu şöyle diyelim, yani bu, bu durumları peygambere mahsus, peygambere münhasır bir uygulama olarak görmüyor İmam Buhari Hazretleri. Tabii bunu yani böyle görmemesinin nedeni sadece bu hadis-i şerif olmaması lazım. Benim kanaatime göre başka konulardaki hadisler vardır yani. Başka bir hadis var burada. Şimdi Resulullah onun yüzüne su püskür... He, bana Muhammed bin Rebi haber verdi ki çocukken kendi kuyularından Resulullah'ın onun yüzüne su püskürtmüş olduğu kimsede. Yani Peygamber Efendimiz'in şakalaşması yani çocuklarıyla e, böyle yüzüne su püskürtmüş. Ve Urve İbni Zübeyir Misver'den ve gayrisinden şöyle dedi. Hazreti Peygamber abdest aldığında sahabiler onun abdest suyu üzerinde dövüşmeye yaklaşıyorlardı. Tam Arapçasını okuyalım. Ve kâle uvre anil misver ve gayrihi yusaddiku kullu vadi minhuha sahibi. Yani her bir ötekini tasdik ediyor bu konuda. Ve izâ teveddâ'n nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâdu yaktatilûne alâ vuduhi. Yani böyle yani abdest suyu konusunda böyle birbirleriyle didişiyorlardı. Yani yok ben alacağım sen alacaksın falan gibi böyle demiş oluyor. Tercüme biraz kötü olmuş ama Sofuoğlu Hoca'nın tercümesi. Umarım bu İmam Buhari'nin yani şeyi say, e, bu kitap daha iyi bir şekilde tercüme edilmiştir. Bir tane daha okuyalım. Yani mesela bu, bu hadiste bence yani böyle hani biraz böyle selefi zihniyette baktığınız zaman nereye oturuyor, nasıl yorumluyorlar bunu gerçekten merak ediyorum. Yani peygamberin suyunda öyle bir bereket görüyorlarken abdest suyunda, demek ki yani bu peygamberin bereketi meselesi, teberrük meselesi yani sahabe neslinde olan bir şey. Yani sahabe neslinde bildiği bir şey ve kâde yaktatilune, yani neredeyse böyle birbirleriyle dövüşecekler yani kavga, yani kavga değildir o da, yani yarışmak yani hani yani peygamberin o artan suyunu yarışmak, işte içtiği artığını yemek, içmek falan gibi yarışıyorlardı, böyle teberrük ediyorlardı ve yani vücutlarına, yani vücutlarının muhtelif yerlerine böyle sürüyorlardı yani o suyu diyor. Şunu da okuyalım. Şimdi Cad şöyle demiştir. Ben Said İbni Yezid'den işittim, şöyle diyordu. Teyzem beni peygamberin yanına götürdü de ya Resulullah benim kız kardeşimin bu oğlu ayağından rahatsız dedi. Resulullah başımı eliyle sıvazladı ve bana bereket duası etti. Şimdi bu da önemli mesela, başını eliyle sıvaz, yani dokunma yani meselesi, yani şifa için. Ben onun abdest suyundan içtim. Sonra sırtının arkasında dikildim ve iki omuzum arasına gerdek çadırının büyük düğmeleri gibi peygamberlik mührünü gördüm. Gerdek çadırının büyük düğmeleri ne demekse yani artık o dönemde kullanılan bir tabir. Ondan sonra o düğmeler yani o büyüklükte ya da keklik yumurtası kadar falan peygamber yani sırtında peygamberlik mührünü görmüş oluyor. Ama şimdi burada vurgu nerede? Abdest suyundan içtim. Yani şimdi abdest suyundan içtim nasıl yani oluyor? O su yani boşa akmıyor mu? Yani ben hani hadisi böyle literal okuduğumda bana şey gibi geliyor. Peygamber Efendimiz hani avuçla sudan alıyor, abdest alıyor. Diyelim ki o kalanından içiyor. Ama sanki burada hayır, o, o su birikiyor, o su toplanıyor, o sudan içtim gibi. Yani yani böyle mütalaa ediliyor. Allah-u alem bir sevap deyip burada e, kalalım. Kısa bir aradan sonra Kur'an-ı Kerim'den okumaya devam edeceğiz.
Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat.